Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu?
Abi yanlış anlama da yani beş sene yani bakanlık yaptı, bina yıkacaktı, yıkmadı abi. Yani nasıl bu adama oy verebiliriz ki? Ya seviyorum kendisini. Ben de bir AK Particiyim ama İmamoğlu abi belediyede.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ne demek abi?
Kızlar Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Bilmiyorum, belki iyi gelir diye.
Sen nerelisin? Nereden geldin? Hangi ülkeden?
Suriyeliyim abi.
Ha, Suriyelisin. Vatandaşlık aldın mı?
Hayır.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığın var mı?
Yok. Kimliğim var ama.
Kimliğin var. Türkiye Cumhuriyeti kimliğin var.
Evet.
Ne zaman aldın Türkiye Cumhuriyeti kimliğini?
Bir iki sene falan oluyordur ama biz on dört yıldır buradayız.
on dört yıldır Türkiye'desin. Peki Esad çağırıyor. Gelin diyor. Gidecek misiniz?
Hayır tabii ki de, ne işimiz var orada? Gidelim de tecavüz mü etsinler bizleri?
Niye tecavüz mü ediyor Esad şu anda?
Evet, Evet.
Ama festivaller oluyor. Normal hayatına devam ediyor vatandaş orada.
Yok abi ya, öyle bir şey yok.
Ama bayram...
Hepsi hikaye, yalan.
Vatandaş diyor ki bayramlarda gidiyorsunuz ama diyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Gidiyorlar ama geri dönemiyorlar.
Olur mu? Geri geliyorlar. Bayramda gidip geri geliyorlar.
Gelemiyorlar. Kalıyorlar orada.
Sen bir daha gitmeyeceğim diyorsun artık.
E gitmeyeceğim. Burada büyüdük sonuçta. beş yaşımızdan beri buradayız.
Vatandaşlığı da aldın. Vatandaşlığı da aldın.
Kimlik aldım sadece.
Tamam işte vatandaşlık kimlik aldın.
Evet.
O vatandaşlık oluyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kime verecek? E, Murat Kurum'a vereceğim.
Evet, Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
Abi.
Neden Azmi Karamahmutoğlu?
Biz Türk milliyetçileri olarak tek adayımız Azmi Başkan.
Nasıl? Gönderecek mi Suriyelileri?
İnşallah. Ya bunların sayısı çoğalmaya başladı ya. Bunların sayısı çoğaldı, bunları yollamak lazım yoksa bizim başımıza iş açacak bunlar.
Gördün mü, gitmem diyor bak, Esad çağırıyor, gelin diyor, bin dolar para vereceğim diyor, ev vereceğim diyor.
Se Seve seve gidecekler abi, seve seve.
Zafer Turizm gönderecek diyorsun.
Öyle. Zafer Turizm'le Ümit Başkanım'la yollayacağız onları inşallah. İnşallah Azmi, İnşallah.
Azmi Başkan'la beraber göndereceğiz diyorsun.
Azmi Başkan'ın gelmesi gerekiyor çünkü iki seçenek var. Ya iki seçeneği bize dayatıyorlar. Biz iki, iki seçenek olmasını istemiyoruz. Üçüncü seçenek, milliyetçilerin seçeneğinin olmasını istiyoruz. O yüzden bizim adayımız Azmi Başkan. Yanındayız sonuna kadar.
Teşekkür ederim çok sağ olun. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sen Ha, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim çok sağ olun. Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Murat Kurum. Murat Kurum.
Gel gel abla. Neden Murat Kurum abla?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
Kimmiş?
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ne?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat.
Murat Kurum. Ek, siz?
Murat.
Teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu? Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Kime oy vereceğiz?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Ne, neden Erdoğan?
Kimi gösterirse ona veririz.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum diyor.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ben TOKİ'de çalışıyorum, Murat Kurum o yüzden.
TOKİ'de çalışıyorsun. Ha, sana iş veriyor diyorsun. Bana iş veriyor diyorsun.
Yo. Yani Murat Kurum.
İmamoğlu sonuna kadar.
Ekonomi ne durumda peki?
Ay, onunla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ekonomi.
Yani hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Bekar mıyız, evli miyiz?
Bekarım ben.
Peki evlenebilecek miyiz bu? Yeterli mi aldığım maaş?
Yo. Yani bir geleceğim yok gibi görüyorum. Ama Allah inşallah yardımcımız olur.
Olur mu Allah?
Yani Allah inşallah yardımcımız olur.
Ama Allah diyor ki insanlar birbirine yardım etsin.
Yapacak bir şey yok.
Yardım etmiyor ki.
İşte ama Allah onu emrediyor.
Etmiyor abi. Herkes nankör yani, anladın mı?
Biz de duayı çeviriyoruz tekrar Allah'a.
İşte.
Tövbe tövbe. Allah diyor ulan ben size dua ben size diyorum yardım edin birbirinize. Siz bana dua ediyorsunuz.
Aynen. Abi vallahi ekonomi çok kötü bence. Ya şu an gençlerin hepsi yani cebinde beş kuruş para yok millet. Vallahi yani bak kaç yaşında adamlar.
C H P de yese bu saatten sonra C H P yesin artık, AK, AK Parti yemesin. Çok çok.
Düşünüyoruz ki ne yapacağız yani. Bir kahve içeceğiz mesela, örnek veriyorum.
Bir kahve bile.
Bir kahve iki yüz T L.
Ki, alamıyorsun.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Kime oy vereceğiz?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Abi çalışıyor adam ya.
Hangi çalışmalarından memnunsun?
Her çalışmasından memnunum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki de İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Çünkü e, bu e, ülkeye çok güzel bir katılım yaptı İstanbul için özellikle yani. O yüzden yani bana kalırsa İmamoğlu daha iyi olur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ustam kararsızız ya.
Kararsız. Teşekkür ederim. Olsun abi, sıkıntı yok. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu kardeşim.
Ben de Ekrem
Ekrem İmamoğlu yok.
Her zaman Ekrem İmamoğlu.
Ben H D P'liyim ama Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Daha önce de Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben Ekrem İmamoğlu diyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ablam. Nereden sorayım? Nerede nerede? Ha, tamam tamam buradan gel soruyorum. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Gelsene gel gel.
Arkadaşa sorun arkadaşa.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Ee, İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Çünkü e, her şey daha güzel olacak.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Murat Kurum, Murat.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum Neden Murat Kurum abi?
Murat Kurum. adam Gibi adam.
Gel abi gel gel. Ekonomi ne durumda?
Ekonomi iyi. Siz de nankörsünüz.
Nasıl hurda topluyoruz abi?
Toplayayım. Hırsızlık yapmıyorum ya.
Kaç para?
Ben çalışıyorum.
Hurdanın kilosu kaç para? Yok çalış abi.
Sana ne kaç para?
Kilosu ne kadar abi? Ne kadar kâr edebiliyorsun?
O sana sorulmaz.
E- Ekrem İmamoğlu Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu kime oy vereceğiz?
İma, İmamoğlu ya, ne konuşacağım?
Neden İmamoğlu abi?
Abi memnunuz, hayattan memnunuz ya.
Abi bu bu. Projelerinden memnunuz diyorsun.
İmamoğlu'ndan memnunum ya. Sokak röportajı mı?
Sokak röportajı. Kanal Dünya takip et abi. Teşekkür mi? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu bir olaydı mı? Burak Kavuncu mu?
Ya şöyle yüzde doksan İmamoğlu. Hani gerisinin hiçbir şey alacağını zannetmiyorum ama hani onda bile kararsızım. Belli de değil yani şu an. Yani ama yüzde doksan İmamoğlu.
Teşekkür- Teşekkür ederim abi.
Abi ben iki gün önce oldum on sekiz.
Hadi canım tamam. İki gün önce on sekiz mi oldu?
Evet.
Tamam, Ekrem İmamoğlu mu?
Kime oy vereceğiz? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Birol Aydın mı? Burak Kavuncu mu?
Ee, şimdi Murat Kurum'a vereceğim ben.
Neden Murat Kurum? Genç bir arkadaşımsın.
Ya Ekrem İmamoğlu'nun pek bir şey yaptığını görmedik. Ya şu an Ekrem İmamoğlu yeni ad- aday olsa Ekrem İmamoğlu'na verecektim ama pek bir şey yaptığını görmedim ben.
Nasıl Kurum'un neyinden memnunsun? Ne yapabilir mesela?
Ya değişmesi, benim isteğim değişmesi. Kurum e, kurumdan çok bir şey bekliyor muyum? Hayır.
Ama bakanlık yaptı. Erzincan'ın şeyini versin, sevabı, cevabını. Erzincan'da gençsiniz yeğenim. Gençliğin geleceğini de düşün.
Evet, genç.
Heh, o zaman İmamoğlu diyeceksin gençler için.
Bazen roller tersine dönebiliyor.
Gençliğini düşün.
Dayı bu sefer eleştiriyor. <laughs> Sen tutuyorsun. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Oldu her şey yeni.
Oldu. Abla, abla Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu kime oy vereceğiz?
<laughs> Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Ben memnunum. İnsanlar araştırmadığı için bilmiyorlar. Bir de şuna karşıyım. Bakanlık yapan bir insanın belediye başkanlığına yarışmasını tuhaf karşılıyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Bunu ben ee, Binali Yıldırım'da da aynısını düşünmüştüm. Tuhaf yani, baktığın zaman benim mantığıma ters. Bakanlık yapan bir insan daha bir üst seviye çıkması lazım. Ama bakanlık yapan insanın belediye başkanlığına ne işi olur? Ya, yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama bu benim kişisel görüşüm. Bir şeyi araştıracaksın. Ne yapılmış, ne etmiş, karambole değil. Örneğin bir röportajda dün akşam izledim. Bayan diyor ki Murat Kurum gelirse Türkiye'yi kurtaracak diyor. Şimdiye kadar kurtar. Ya kardeşim biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Biraz oku, okumazsanız da internette araştırın lütfen. Kadın programlarını izlediğiniz kadar biraz da bir şeyleri araştırın. Utanç duyuyorum. Devletim adına, milletim adına, yurdum adına utanç duyuyorum. İnsanların bu kadar cahil kalmışlığına. İnanın utanç duyuyorum. Hele hele de bir anne ise, bir kadınsa toplumu var eden kadındır. Toplumun temeli kadındır benim görüşümde. Her şeyi kadın yapıyor. Erkeği de kadın yetiştiriyor, bayanı da kadın yetiştiriyor. Yanlış mı? Toplumu var eden kadındır. Kadın daha bilinçli olması lazım. Araştırmalı, bilmeli, bilgin olmalı. Bu yani. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Birol Aydın mı?
Abi D T P bir, Ekrem iki. D T P benim, DEM Partisi benim partimdir.
Dem Partisi. Meral Hanım.
Yok. Yok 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 abi.
Yok Meral e, Danış, Mehmet Meral Danış yok şey Dem Partisi'nin adayı zaten Büyükşehir Belediyesi.
Bak. Ta, ha tamam o bir, e, İmamoğlu iki. İkisinden birisine vereceğim.
Sen hangisine vereceksin abi? Bir, bir isim söylemen lazım.
Partiye bağlı.
Meral Hanım mı, İmamoğlu mu?
Yani kararsızım ama.
Kime yazayım abi zaman oyunu?
Ya İmamoğlu'na yazacaksın.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Tabii ki Murat Kurum, sonuna kadar Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu'ndan hiçbir şey görmedik. Şehri komple mahvetti. Hiçbir icraat yok. Her yeri çöp götürüyor. Her yer berbat. Hiçbir faaliyet de olmadı. Sonuna kadar Murat Kurum.
Nerede çöp var efendim?
Abi ben Küçükçekmece'de yaşıyorum. Her yer berbat.
Arabayı oraya park ettim, hiç çöp göremedim.
Vallahi gel bizim sokağa bak. Hiç böyle memnun değiliz.
Ben Ekrem İmamoğlu'ncuyum ama haklı bu konuda. Yoksa evet, Ekrem İmamoğlu'na vermiştim oyumu ben de ama bu sefer vermeyeceğim.
Ekrem İmamoğlu diye bir şey yok.
Kime vereceğiz bu sefer?
Murat, Murat Kurum.
Kurum. Sonuna kadar.
Neden Murat Kurum?
Eşim ne diyorsa o.
Eşin ne diyorsun?
<laughs> Evet.
Eyvallah.
Peki ekonomi ne durumda? Geçim ne durumda?
Kötü, zor, çok zor.
Peki Zorluğun sebebi kim? Hangi parti?
Çok şükür geçiniyoruz. Gel gülüm, işim var.
AK Parti, AK Parti.
Ama onun adayına vereceksin oyu.
Ama belediye işlerini güzel yapıyorlar. Gerçekten belediyeyi güzel yapıyorlar. Yani baştaki belki değişebilirse durum güzel olabilir.
Mı?
Hayır. Pazar günü nikahımız bizim.
Oo, Allah Peki çocuk olduğu zaman anne kartı veriyor, anne sütü veriyor İmamoğlu ama.
Evet.
Abi Tayyip Baba ne diyorsa o. Gel gülüm, işim var.
Vazgeçmem diyorsun.
Abi sonuna kadar. Biz ekmek yediğimiz yeri ihanet etmeyiz.
Nereden ekmek yiyoruz?
Abi devletimiz üstümüzden bir bomba geçmiyor. Kimsenin şu anda burada hani çoluğu çocuğu ölmüyor. Herkes rahat.
Bu hükümetten önce millet ölüyor muydu? Bomba mı geçiyordu tepemizden?
Abi hiçbir şekilde güvenlik yoktu. Her şey çok
Ama peş peşe şehitlerimiz geliyor. Çocuklarımız ölüyor, şehit oluyor.
Her, her şey Allah'ın Takdiri.
yirmi bir tane şehit geldi. Ne, şehitleri Allah mı öldürüyor?
Estağfurullah, öyle bir şey söylemedik abi.
ya Allah zulüm eder mi? Allah insanı öldürür mü?
Abi şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız mı öldürüyor şehitleri? O mu sebep oluyor?
Kim gönderdi mesela sınır, sınır ötesi hareketleri?
Be, e ben de orada askerliğimi yaptım.
Tamam, kim sana diyor sınır ötesine git? Sınırını koru. Sınırını koru sadece. Suriye'de ne işin var senin?
Abi sınır güvenliğimiz için.
Tamam, sınırını koru. Sadece sınırını koru.
E, ba, e bazı bölgelere girmezsen abi onlar senin içine girecek, girmeyecekler mi?
Giremez ki bak, sınırı koruduğu zaman Giremez.
abi.
Sınır koruduğu zaman. Anladın mı?
e, bizim,
Sınırını düzgün bir şekilde koruduğu zaman.
Bizim sınırlarımızı şey hani yakınlarımıza falan tanklar niye dikti?
bu yaşta dileniyor.
Ver o zaman abi.
Neden dileniyor bu yaşta?
Tamam ver işte.
Ya ben niye vereyim?
Bu da tamam. Aslında devletin devletin değil de ailesinin gör, öngördüğü bir durum.
Sosyal bir... Ailesi geçinemiyor, dilendiriyor işte, ne yapsın?
ailesi, Eli kolu sakat değil, çalışabilir ailesi. Küçücük çocuğu Buna Devletin el koyması gerekiyor.
dilendiremez. Yet, yetmiyordur çalışıyor.
Şu anda devletin el koyması gerekiyor.
Nasıl El koyacak?
Yani bu çocuğu dilendiren aileden çocuğu alması gerekiyor.
Alacak, ne yapacak? Buna bakabilecek mi ama devlet?
Devlet bakmaya yükümlü yani.
Var, var.
Devlet bakacak Tabii ki de.
Niye bakmıyor, sokaklarda geziyor bu çocuk şu an?
Ailesi, ailesi bu çocuğu bu şekilde.
Abi o zaman Çocuğu böyle bir sorun kalmayacak.
Ben niye evlat edineyim?
Zaman böyle bir şey sormayacaksın. İşim var, işim var.
<laughs>
Tamam.
Abi bir şey soralım mı?
Sor, sor.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu biri olaydı mı? Burak Kavuncu mu?
Abi, İmamoğlu'na vermeyi düşünüyoruz.
Neden İmamoğlu abi?
Ya şöyle yirmi beş yıl A K P yönetti.
Ben elli beş yıldır İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul diye bir kent kalmadı. Her tarafı yağmaladılar. Rant, yolsuzluk, kirlilik. E, şu beş yıllıkta ha, Ekrem İmamoğlu'ndan da devrim beklediğimizden değil. Ama şu beş yıllık süreçte mümkün olduğu kadar, yani en azından bir A K P kadar görünmeyen bir yolsuzluğu, kent katliamı yok. Bir de yani iyi yaptığı şeyler de var. Mesela bunların başında ya şeyin e, A K P döneminde e, Büyükşehir Belediyesi yurt yaptı, tarikatlara devretti. Hiç olmazsa bu gelir gelmez ilk yaptığı şeylerden birisi de o yurtları geri aldı mahkeme kararıyla. Geri aldı. Şu anda altı binin üzerinde öğrenci bin üç yüz lira gibi sabah akşam yemeği içinde insanlar barınıyor. Bir de mesela ben biraz çevreciyim de. Ee, şey geldikten sonra o tarihi eserlere mümkün o da bilim insanları eşliğinde, yani şeyin müteahhitler değil, onları toparladı. E, artı buna benzer birçok şeyi. Mesela e, üniversitelerin yoğun olduğu yerde kent lokantaları kurdular. Yani bunlar küçümsenecek şeyler değiller. Yani bu yeşil alanlar konusunda falan da da yani bir sürü her şeyden önce de bir ihale, ihale yapıldığı zaman açıkça, açıkça herkesin gözünün önünde canlı. E, yani sonuçta İstanbul, dediğim gibi elli beş yıldır İstanbul'dayım ben. İstanbul İstanbul olmaktan çıktı. Bir de şeye oyu e, kuruma vermiyorsun. Tayyip Erdoğan'a veriyorsun. Kurum yok. Kurum bir kukla. E, kuruma nasıl vereceksin? Kurum ne yapmış? E, bakanlık yapmış. TOKİ'nin başında durmuş. E, yaptığı hani diyorlar ya TOKİ konutları. yüzde seksen beşi lüks konut yapmışlar. yüzde on beşi de fakir fukara diyor. Ona da şimdi zaten gelen zamlarla ödeyemiyorlar. Yani bu aslında Türkiye'deki gidişat, kurum, İmamoğlu meselesi değil, ülke meselesi. Ülke meselesi.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Anket yaptım, çok sağ ol abi. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum efendim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi Azmi Azmi.
Azmi Karamahmutoğlu. Teşekkür ederim. Ek, abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Birol Aydın mı? Burak Kavuncu mu? Kime oy vereceğiz İBB'de?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Ya İmamoğlu'nun yaptıkları ortada. Yani e, birçok şey yaptı. Murat Kurum'un da yaptı ortada. Ama İmamoğlu ben, bence daha iyi yani.
Teşekkür ederim abi. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Beraberiz.
Teşekkür ederim. Yok, bir isim verebilirsin. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Birol Aydın mı?
Ek Ekrem İmamoğlu ya tabii.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Kıza Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Ne?
Ekrem İmamoğlu sadece reklam şovu yapıyor.
Siz efendim?
Teşekkür ederim. Söylemedi. Takip edin. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii.
Teşekkür ederim. Kim gel buraya.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Onu seviyoruz. Yani Ekrem İmamoğlu yaptığı vaat ettiklerinin yerine fazla getirmedi. Ekrem İmamoğlu bir sürü şey vaat ediyor.
Ama Kurum dedi ki yüzde seksen yedide Murat Kurum dedi ki yüzde seksen yedisini yaptı dedi Ekrem İmamoğlu.
Şey, Murat Kurum bir sürü şey vaat ediyor. Onu karıştırmış galiba. Ben de dinledim de pek anlamadım.
Karıştırmış mı diyor. Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yok abi, ben ikisini de.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abla sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Az...
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.